Merhaba sevgili dostlar. Başarı yolculuğumuzun ikinci adımına hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda büyük değişimlerin başlangıç noktası olan kendini tanı adımını detaylıca konuşmuştuk. Bugünse sizi hayatınızda gerçek bir yön belirlemeye götürücü çok önemli bir konuyu ele alacağız. Hedef koy. Hedefin yoksa yönünde yoktur. Bu video serimizde başarıya ulaşmanın on adımını bir bir inceliyoruz ve her adımda sizi hayallerinize bir adım daha yaklaştırıyoruz. Şimdi gelin bu adımda neden hedef koymamız gerektiğini, nasıl etkili hedefler belirleyebileceğimizi ve hedeflerin hayatımıza kattığı gücü hep birlikte keşfedelim. Hazırsanız başlayalım. İkinci adım, hedef koy. Hedefin yoksa yönünde yok. Hayat bir yolculuktur. Ancak bu yolculukta bir hedefin yoksa nereye gittiğini bilemezsin. Hedefsizlik, rotasız bir gemi gibi daldan dala savrulmaya neden olur. Başarıya giden yolda atılacak en sağlam adımlardan biri net ve anlamlı hedefler belirlemektir. Hedef nedir? Hedef, ulaşmak istediğimiz somut ve ölçülebilir sonuçlardır. Sadece başarılı olmak istiyorum demek yeterli değildir. Ne alanda, ne kadar zamanda? Hedefler bu sorulara net cevap verebilmelidir. Örnek, üniversite sınavında ilk bine girmek istiyorum. üç ay içinde beş kilo vermek istiyorum. Yıl sonunda kendi işimi kurmuş olacağım. Neden hedef koymalısın? Hedefler yaşamına anlam katar. Günlük motivasyonunu artırır. Ve zamanını verimli kullanmanı sağlar. Önceliklerini belirlemene yardım eder. Başarıya giden yolda net bir rota çizer. Karar verirken sana yön verir. Zorluklar karşısında dayanıklılık artırır. Başarılarını ölçebilir hale getirir. Çünkü unutma, hedefin yoksa yolunda yoktur. Hedef koyarken dikkat edilmesi gerekenler.
bin dört yüz
bir. Net ve ölçülebilir olmalı. Daha iyi olmak olmak yerine üç ayda on yeni kitap okuyacağım. İkinci, ulaşılabilir olmalı. Gerçekçi ve seni zorlayacak düzeyde. Üç, zaman sınırlı olmalı. Bir gün değil, Haziran sonuna kadar. Dört. Kişisel olmalı. Başkası için değil, kendin için belirlenmeli. Beş. Yazılı hale getirilmeli. Hedefini yaz ve göz önünde tut. Hedeflerin psikolojik etkisi. Beynimiz netlik sever. Hedef koyduğumuzda beynimiz o hedefe ulaşmak için yollar aramaya başlar. Hedefsizlik sizi zihni boşlukta bırakır. Ne için kalktığını, neden mücadele ettiğini bilmeyen bir kişi kolayca pes eder. Hedef yenileme ve değerlendirme, belirli aralıklarla hedeflerini gözden geçir. Gerekirse değiştir, geliştir ya da yeni hedefler ekle. Hayat dinamiktir. Senin hedeflerin de öyle olmalıdır. Unutma, eğer hedefin yoksa seni nereye götürdüğü belli olmayan bir yolda yürüyorsun demektir. Hedef koymak, yaşamına yön vermek, kararlarında kararlı olmak ve hayalini gerçekleştirmek için attığın ilk adımdır. Hazırsan kağıdı kaleme al ve şu soruları kendine sor. Gerçek başarıya ulaşmak sadece büyük hayaller kurmakla değil, aynı zamanda bu hayallerin peşinden sistemli bir şekilde gitmekle mümkündür.
İşte bunun ilk adımı net bir hedef belirlemek. Şimdi derin bir nefes al. Kendinle baş başa kal ve bu güçlü soruları dürüstçe cevaplamaya çalış. Gerçekten ne istiyorum? Hayatında seni gerçekten tatmin edecek şey nedir? Toplumun ya da başkalarının senden bekledikleri değil, senin içten gelen arzun nedir? İki, neyi başarmak beni tatmin eder? Başarı tanımı herkese göre değişir. Senin için başarı nedir? Ne zaman evet bunu başardım diyebilirsin? Üç, hedefin bana heyecan veriyor mu? Hedefin seni sabah yatağından kaldırmalı, seni motive etmeli. Heyecan duymadığın bir hedef yolda kalmana neden olabilir. Dört, bu hedefe ulaşmak için hangi adımları atmalıyım? Hedef koymak yetmez. Bu hedefe ulaşmak için strateji şart. Adım adım hangi yolları izleyeceğini planla. Küçük ama düzenli adımlar seni büyük hedefe taşıyacak. Bu dört soruya vereceğin dürüst cevaplar seni hayalindeki yaşama bir adım daha yaklaştırır. Unutma, yönü olmayan bir gemi hiçbir limana ulaşamaz. Hedefin yoksa yönün de yoktur.